Evet, gayet iyi hatırlıyorum. Özellikle bu benim için e, defansta oynadığım ilk maç olmuştu ve dışarıda oynadığımız maçımızda antrenörümüz, teknik direktörümüz yanımızda değildi. Hastaydı doğru hatırlıyorsam. Kolay olmadı ama e, iyi bir performans gösterdik e, ve elbette aradan uzun bir süre geçti. Hem bizim takımımız hem konuk takım çok değişti. E, bu nedenle çok farklı bir maç olacağını düşünüyorum. Evet, ben o dönemde hatırlıyorum. Eskiden Ústí nad Labem takımında oynuyordu. İkinci ligde. Ben de orada antrenör asistanı yapıyor olarak görev alıyordum. Ben kendisini ilk defa Ústí nad Labem'de gördüm. E, iki sıfır kaybetmiştik. Kendisi o zaman iki, iki gol maçta, o maçtaki iki golü atmıştı. Çok e, başarılı bir futbolcu olduğunu görmüştüm. Hemen o lig için e, o ligde uzun kalmayacağını ve ligi hızlı bir şekilde çıkacağını ve aşacağını belirtmiştim. E, Levakovic ve benzer oyuncularla aynı bir grupta. Sonraki sezonda ise Tep Teplice takımında oynadı. Forvet oyuncuları daha geç yaşta aslında e, gelişiyor. Ama kendisi çok gençken bile çok tehlikeli bir forvet oyuncusuydu ve çok başarılı bir kariyeri oldu. Klasik bir dokuz numara ve gayet istikrarlı. Her gittiği kulüpte, her çıktığı maçta çok istikrarlı performanslar sergiliyor ve başarılı oluyor. Daima takımın en önemli, en başarılı oyuncular arasında ceza sahası içerisinde çok başarılı, yerlerini çok iyi seçiyor. Aslında Çekya'da ikinci ligde başlayan bir oyuncu olmamalıydı. Çok özel, çok ilginç bir oyuncu. Kendi yaşında bile hala ceza sahasında gerçekten öldürücü instinktleri var. Haklısınız. Gerçekten çok ofansif olarak çok başarılı ve güçlü bir ekip. Ofansif hatta oynayan forvet oyuncuların isimleri çok bilinen isimler. Çok akıllı oyuncuları var. Her yıl hokey liglerinde elde edilen puanlara ulaşıyor kendisi. Asistans ve gol top tutarında. Maçın her aşamasında özellikle forvetler ve golle yakın bölgelerde çok başarılı oluyor. Gol, golleri çok rahat buluyorlar. Çok fazla gol şansı buluyorlar ve bu buldukları şansları gollere dönüştürmeyi beceriyorlar. Değişik türde e, goller atıyorlar. Değişik yöntemlerle, değişik şekillerde.
Bunların hepsine özel ilgi göstermeye çalışacağız. Yarınki maç esnasında bu özel oyunculara çok dikkat vermeye çalışacağız. Ve hem Fenerbahçe hem de bireysel futbolculara büyük bir ilgi göstereceğiz. Her bir oyuncunun profili biraz farklı. Bizim için büyük bir test olacak. Bütün defans oyuncularımız için çok e, iyi ve zor bir test olacak. Evet, iyi günler. E, bu benim için büyük bir şeref. Bir maç, birinci maç öncesinde de bunu belirtmiştim. E, dünyada teknik direktörler arasında çok bilinen, çok tanınan, önde giden bir isim. Çok başarılı bir kariyeri var. İsmi nerede söylenirse e, dünyanın her yerinde tanınan bir isim. Ve dünya futbol tarihçesindeki en e, başarılı antrenörlerin ismi sorulursa kendisinin ismi duyulacaktır çoğu zaman. E, Slavia için bu büyük bir şeref ve gurur. Benim için de böyle önemli bir rakip ile karşılaşmak. E, farklı bir takımın teknik direktörü şu anda. E, ancak yeni yönettiği takımda kendi karakteristik, tipik e, önlemleri de görülmeye başlıyor. Fenerbahçe özellikle defans aşamasında farklı bir dizilişle çıkmaya başladı. Çok aktif oynuyorlar. E, oyuncularımıza daha çok fazla pres uygulayacaklar. E, ve kadroları elbette çok başarılı. E, A S Roma'da üçüncü sezondaydı karşılaştığımız zaman. Ee, ama şimdi yeni bir kulübe geldi. İlk yılda biraz farklıdır. Üçüncü yılında yerine oturmuştu. Şimdi yerine oturtması gereken bazı noktalar var. Ama oyun stili çok benzer. Oyuncuların davranışları, hareketlerine baktığınız zaman belli bir stil uyguladıkları görülüyor. Mesela Manchester'a baktığınız zaman hibrit bir ofansif defansif yaklaşım olduğunu görüyorsunuz. Ee, savunma aşamasında e, şu anda Fenerbahçe'de büyük değişiklikler olacağını düşünüyorum eskiye nazaran. E, her ikinize bir soru sormak istiyorum. E, bu aslında çok basit. E, maça iyi başlarsak e, ve birinci olarak, ilk olarak gol atmayı becerirsek, e, e, aynı zamanda kendi stadımızda oynadığımız için taraftarlarımız da bize destek verecektir. E, bunun en önemli nokta bu olacaktır. Yani ilk golü atan e, büyük bir avantaj elde edecektir. Evet, hak, haklısınız. Bundan daha önce de bahsetmiştik son maçlarda. Verimlilik bir sorun. Şansları oluşturduktan sonra, yani oluşturan, yakaladığımız gol şanslarını gerçekten gollere dönüştürmemiz gerekiyor. Karşı rakipler tabii, oynadığımız rakipler iyi takımlardı. Bize kolay goller vermiyorlar.
Ama ben bunu olumlu olarak e, görmek istiyorum, algılamak istiyorum. Biz bu gol pozisyonlarını yakalıyoruz, gol şans, gol pozisyonlarına giriyoruz. E, kaliteli takımlara karşı e, bunu beceriyoruz. E, elim, elbette yarın da elimizden gelen en iyisini yaparak, e, gol pozisyonları yakalayarak ve bunların en azından bazılarını golle dönüştürmek niyetindeyiz. E, hiç gol pozisyonuna girmemekten, pasif oynamaktan daha iyidir. Bu yıl e, çok şükür e, nazar değmesin Avrupa e, Ligi maçlarında çok aktif bir şekilde oynamaya ve gol pozisyonları bulmaya başarıyoruz. E, geri dönüşümlü olarak baktığımız zaman Real Madrid gibi takımların çıktığı müsabakalara baktığımız zaman e, biz bu rakiplere karşı bile çok başarılı oynuyoruz. E, Gol pozisyonları buluyoruz ve maçı kazanmaya şansımız oluyor. İyi bir yoldayız ve bu yolda devam etmek niyetindeyiz. Ümit ederim ki aynı şekilde gene daha verimli bir şekilde iyi bir sonuca varabileceğiz. Tersten başlayacağım, sondan başlayacağım. Yarın başarılı olmak istediğimiz bir maç. Maksimum önem verdiğimiz maç yarınki maçımız. Bütün her şeyi buna göre değerlendireceğiz. Maç sonrasında duruma göre sonraki lig maçımızdaki kadroyu düşüneceğiz. Bu maçın ne kadar e, eforumuzu, gücümüzü gerektireceğini, ne kadar gücümüzün kalacağı, kimlerin sonra sahaya çıkacağını maç sonrasında değerlendireceğiz. E, e, Cumartesi gününe kadar tabii elbette çok kısıtlı zaman var. E, bu maç öncesindeki antrenmanlarda durumu değerlendireceğiz. Ama yüzde doksan dokuz nokta dokuz yarınki maça odaklıyız şu anda. Kadromuz şu anda sağlıklı, bütün oyuncular sağlıklı. Bu sayede başka oyunculara da fırsat tanıyabiliriz. İki maç esnasında zor maç çıkartan bazı oyuncuları belki dinlendirebiliriz. Hafta sonu oynayacağımız maçın kadrosunu yarın maç sonrasında düşüneceğiz. Şu anda bu konuyu düşünmüyoruz doğrusu. Yarınki maçın sonucu ve oyuncularımızın maçı ne şekilde bitireceği en iyi bu değerlendirmeye elbette katacağız. Ama tümüyle bu maça odaklanmış durumdayız. Ben şu anda grubu gözlerimin önünde fazla görmüyorum. Yarın çok önemli bir maç elbette. E, stadyum full olacak. E, çok başarılı, büyük bir antrenörle, büyük bir takım karşısına çıkacağız rakip olarak. Bu maçı başarıyla bitirmek istiyoruz. Her, elbette ama her maç için bu söyle, söylenebilir. E, her maç öncesinde aynı şeyleri söyleyebilirim aslında ama ama yarınki maçı bir ölüm kalım meselesi olarak görmüyoruz. Yarını çok büyük ve önemli bir maç olarak görüyoruz. Ve başarı ile sonlandırmak istiyoruz. Elbette kazanmak istiyoruz. Evimizde oynuyoruz. E, taraftarlarımızla da güzel bir oyun sergilemek istiyoruz. E, şu anda grup maçlarının yarısındayız. E, dört maçın üçünü deplasmanda oynadık. Kalan maçların üçünü ise evimizde oynayacağız. E, bu nedenle şu anda kendimizi büyük bir baskı altında hissetmiyoruz grup maçlar arasında. Ama yarın güzel bir performans sergilemek ve iyi bir sonuç almak istiyoruz.